Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta arkadaşım Furkan'la birlikte yaratıklara karşı ikimiz olacağız. Yanında Furkan var dediğim gibi. Kanka nasılsın? İyi misin?
İyi.
Kanka ben surlara çıkıyorum aman yukarıya. Kanka iki tane çürük et geldi, al şunları.
Bana nasıl?
Ve la oğlum göremiyorum hiçbir yeri var ya, sen sen içime girmişsin ha. Kanka bekle.
Kanka buraya nasıl geçeceksin?
Ben bizim atmalı yeri şey yaparım. Kanka bekle.
Atlama yerine çıkıp ben...
Kanka çalıştırayım mı burayı?
Yok daha gerek yok.
Bir kere yaptım, bayağı bir atıp bıraktı.
Hiç kimseye gelmedi ki o.
Biliyorum. <clears throat> Ben de kendi yerime gideyim, atma yerime.
Bak şu şuradan yukarı çık.
Lan bir türlü çıkamadım şuraya buraya. Uy, uy tamam çıktım.
Uy. <laughs> Nereye gidiyor lan?
Kanka. Kanka atıyorum ben.
Lan.
Attım.
Geldim birisine.
Hiç kimseye gelmedi.
Bir de ben atayım.
Kendi yerinden atsana da benim yerimden niye atıyorsun?
Ama kendi yerim mi?
Ha.
Evet benimki de hiç kimseye gelmedi.
Kanka savaşıyorum. Ben ok yağmuruna tutacağım. Kanka oltayla çekeyim misin? Ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun? Ceza.
Ödeş.
Vurduğun için.
Ben biraz dalayım şunlara.
He. Kanka yanıma gel, yanıma. Bu trambolinden onların kaleye gidelim. Arkadaşlar Furkan böyle bir trambolin yaptı. Onların kaleye gitmek için.
Bu trambolin
La aşağı düştüm.
ee, da
<laughs> Ne zaslı. Kanka yalnız o katman kayaları var. Buradan nasıl ateş edek?
geri zekalı dalıyorlar.
Ha, iskeletleri ateş etmeliyiz.
Gel yanıma.
Bekle kanki, benim bir tekniğim var. La slime çok yavaş ilerler. Aa, kanki ben trambolinden oraya ulaşacağım, surların tepesine.
Oğlum dalıyorlar lan.
Ben oradaki iskeletleri halledeceğim.
Umut yardım et.
Ben nasıl yardım edeyim? Uy, aşağı düşüyordum. Lan burada kaldım.
Lan düştüm bile.
Mal. Tamam ben istediğim yere gidecektim de bu iskeletler ne yapıyor bu iskeletler?
Oyun kasıyor.
Ha kanka benim ne kadar kalbim var biliyor musun? Bir buçuk.
Yemin et.
Vallahi.
Bir tane vursam ölür müsün?
Vurma vurma. Sakın vurma.
Aşağıya bir şey mi düşmüştü?
Hmm. Kanki buradan gidiş yolunu buldum kaleye, gel. Buraya gel. Hayda bulamamışım. Kanki kaleye nasıl gireceğiz? <laughs> Mal gibi kaldık. Kanka yarım kalbim var, vurma. Yarım kalbim var, vurma. Tek yerim onu sen.
Ben vurmuyorum. İskeletler vuruyor.
Kanka öleceğim ben. Öldürün lan beni, kaleye gitmek istiyorum. Kanka sen de benim yanıma ışınlan. İşte planım buydu. Ulan siz kime artistlik yapıyorsunuz lan? Bu iskeletler kime artistlik yaptığını sanıyor?
Bak.
Lan ne yapıyorsun oğlum la? Oğlum oyun acayip kasıyor. on yedi F P S lan bende şu an. Sende?
Ben de mi?
Bende on bir F P S, on, on beş, on sekiz F P S, on dört, on bir F P S lan benim.
Wake up.
Baba Pro. Lan yanlış yere gittim. Kanka bekle. Lan sen de mi düştün? Ya kanka ya senin kadar oldu. Vurun lan.
Aha içeriye dalıyorum ben.
Ben de. Ha burada kırık var.
Kanka, kanka bekle bak benim bir fikrim var. Ben merdiveni boşuna mı aldım?
Ne? Ha doğru la. Daya lan şu merdivene. Kanka üç dakika ne ara oldu? üç dakika kırk beş saniye. Oo, nice taktik.
Lan neden gittim ben?
Lan, lan burada kaldım. Lan çekil lan şuradan.
<laughs>
Koy lan şuraya şu merdiveni. La iskeletler hepsi ateş ediyor, çabuk ol.
He?
Ya bak bir türlü çıkartmadılar. Ya böyle iş olur mu ya? Olmaz olsun böyle iş. Arkadaşlar oh sonunda çıktım. Eh, alın lan.
Geliyor mu sanıyorsun sen onlara?
Gelmiyor mu la?
He.
E nasıl yapacağız o zaman? Bunu niye yaptık biz? Bu sistemi.
He. Merdiveni bak boşuna mı aldım ben? İşe yarıyor.
Valla biz bu sistemi niye yaptık kimseye gelmiyorsa? Kanka ben aşağı gidip onlara dalacağım bir güzel. Ben atla gitmeyeceğim. Lan.
Ben atla gitti. Kanka açıyorum. Açtım. Dal kanka dal. Oo!
Yaratık ordusu.
Öldüm kanka. Öldüm.
Ben ölmüyorum.
Öldüm. Öldüm.
Benim daha yarım kalbim gitti oğlum.
Benim bir kalbim var. Yarım kalbim var.
Yemin et. Yanlışlıkla ata vuracağım diye korkuyorum lan.
Öldüm. Öldüm.
Yanlışlıkla ata vuracağım diye korkuyorum. Kanka ben bir sürüsünü Kanka ben hepsini bak hepsini öldürdüm resmen.
Umut beni geldi tokat vuruyor.
Oğlum iki leveldim beş level oldum la.
Ben bir levelim.
Öldür öldür.
Ben de yukarıdan iskelenin oradan dalıyorum. Kanka nasıl wake up?
Kapılarını kapattım daha fazla gelemesinler diye kanki.
Kapatma.
Kapattım bile. Yoksa bunlar beni haşat eder.
Abi dalıyorum ben yukarıdan.
La atı öldürdü. Atı öldürdüler. Ha yok attan düşmüşüm. Ya zehirlendim oğlum ben.
Dal dal babu.
Babu zehirlendim.
Ben attım yanlışlıkla helal.
Kanka sen hıyarın tekisin.
Kanka dal. Mızrak niye atıyorsun?
Mızrak atmadım ki. La mızrakla öldürüyorum lan. Öldüm ben. Vallahi öldüm.
Dalıyorum ben aşağıda.
Dalıyor mu?
Kanka ben sinir oldum, kalelerini basacağım. Kalelerini basacağım kanki. Kanki ne ara altı dakika oldu la?
Ve seni öldürüyorum. Bari. Ana ölmedi lan. Öl lan ben öldüm.
İskeletler ateş ediyor kanki bana. Kanki bence biz sığınağa gidelim, kaleyi ele geçirdi bunlar. Sığınakların birine gidelim.
Nasıl gideceğiz?
E orada sen yol yaptıydın ya. Bir tane.
Aha! Bok yedik.
Ne oldu lan?
Mızrakla sallıyorum ben. Mızrak at.
Hapı yuttuk. Aa. Mal gibi slime'ın olmadığı yere atladım. Ben nerede doğdum lan? E ben kalenin arkasında doğdum kanki.
Zombiler geliyor baba.
Babu ben kalenin arkasında doğdum. Bekle seni kurtaracağım.
Ee,
Al kurtardım seni. Haydi.
Senin ağzını.
Ben bir malım. <laughs>
Bekle. Ben, ben bir kill çekeyim.
Ben de sana ışınlanayım.
Kill öldük. Tamam yukarıda.
Geldim babu.
Gel babu. Ama kaleye gitsene, hiç kimse yok kalede.
Çekil baba. He.
Gel lan kaleye gidelim. Gel kaleye gidelim.
Uy, uy. Kanka benim atı öldürdüler sandım ben var ya.
No!
Kanka bunların kapılarını kim açtı? Ben açtıydım. Aman kapattıydım.
Ya aman aman İngil.
Kanka ne oluyor? Kanka bana çatır çutur gömdü bunlar.
<laughs>
Kanka ağzımı burnumu dağıttı bunlar. Arada yanlışlıkla sana vurarsam kusura bakma, tamam mı?
Bir tane kaldı zaten.
Ben içeri dalıyorum.
Ana. Dal.
Anan. Nerede lan bu?
What?
La iskeletler kaldı çabuk. Zombileri bitirmişiz. Onlar gele gele intihar etti resmen. Kanka ben iskeletleri tarayacağım.
Ama ne güzel al. Al.
Kanka biz hiç yay kullanmadık lan. Kanka, kanka bende zehir oku var.
Ben yay kullanıyorum.
Bekle. İskeletleri tarayacağım zehir okuyla.
Bekle, ben onların sorunun üstüne çıkıp kıracağım ve saldıracağım.
Kırma la.
Dalın lan. Hadi lan. Sıkıysa dalın lan. Hadi lan. Hadi lan.
Bu ne lan, bir tane bile tutturamadım. Ah, öldürdüm. Bir tanesini öldürdüm. Tamam bir sürü hallettik kanki. Aşağı düştüm.
Hepsini öldürme. Nereye düştün?
Katman kayasına. <clears throat> Kanka bana merdiven lazım. Merdiven versene. Ha?
Bekle.
Kanka ben oltayla bunları çekeceğim.
Bekle. Vereyim.
Kaç tane?
Yüz. <laughs> Şaka şaka. Bir ver işte ya.
Al yirmi iki tane.
Neredesin lan? Nereye attın?
Al.
Ne? Tamam sağ ol kanki.
Bekle şunları da al. Şunlar da işine yarayacak.
Ne?
Al.
Nereye attın lan? Ha?
Al.
Neredesin? Kim ateş etti? Neyi attın? Neyi? Ne yaptın oğlum?
Kriket yirmi tane.
Bak. Aa!
Ne lan?
Bekle. Surlara çıkacağım.
Bir dursana şurada. Çok güzel bir şey göstereceğim bak sana. Oyunda kullanabilirsin.
Ne göster? Çekil bekle hacı bekle.
Al.
Ne?
Bu. <laughs>
Hani ne yaptın lan? Ne yaptın lan?
Troll maske.
Hay ben seni.
Selamun aleyküm.
Ay yanlışlıkla sana vurdum.
Selamun aleyküm babu.
Ay! Aşağı attılar benim bunlar.
Bana saldırmıyorlar. Lan oğlum siz ne? Ananı satayım.
Lan yanlışlıkla seni kendime ışınladım. Ben sana ışınlanacağım. <laughs> Bekle baba ben kill çekiyorum. Bekle ben kill çekeceğim.
Hilale. Ben de öldüm.
<laughs> Beraber öldük işte.
Bekle ben şuraya gideceğim. Ma boşuna attın.
Olsun. Belki tutar Allah Allah.
Ben şuraya çıktım.
Ne?
Buraya.
Aa, iskeletin biri yanıyor lan orada.
Abi iskelet iskelet kal. Aha bir tane kalmış.
Bir tane mi? Onu da ben indireceğim, çekil.
İndirdim bile.
O baga bastı. Şimdi kim kime aşağı atarsa kazanır. Neredesin?
Kendin düştün geri zekalı.
<laughs> O zaman ben kazanırım. Neredesin lan? Kanka seni bulamıyorum şaka maka.
Yukarıdayım.
Anla. Kanka. Arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Şimdi hoşçakalın, kendinize bakın. Kanka yanına gel de videoyu bitirelim.
Geliyorum.
Kanka şu sistemi çalıştırsana. Kendimi ateş yağmurunda tutmak istiyorum. Dur! Lan ölüyor bak, kapat şunu, öleceğim. Geri aç. Açık bırak.
Hadi.
Kapat kapat lan. Onun zaten içindekiler gitti manyak. Ay.
Sallıyor.
Oğlum iki kalbim kaldı lan. Arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Hoşçakalın, bay bay. Kanka yanına gel. Ya.
Bekle geleceğim. Çok güzel bir şekilde geleceğim.
Öldüm ben. Hoşçakalın arkadaşlar. Bye.